Merhaba arkadaşlar, Ekim bir yayınlarıyla mantık dersimize devam ediyoruz. Şimdiki konumuz ana eklem, ana bileşen konusu. İki basit önermenin önerme eklemiyle birleşerek bileşik önerme haline geldiğini söylemiştik. Bileşik önermeleri iki önermeyi birbirine bağlayan ekleme de biz ana eklem diyoruz arkadaşlar. Buradaki önermelere ise ana bileşen diyoruz. Burada verdiğimiz ilk örnekte görüldüğü gibi P gibi bir önerme bileşen adını alır iken önündeki değil eklemi ana eklem görevi görmekte. Diğer örneklere şimdi beraber bakalım. P ve Q şeklinde ifade edilen bu tümel evetleme önermesi ana eklem olarak hem ana bileşenleri birbirine bağlayan eklemlere biz ana eklem diyoruz demiştik. Burada tümel evetleme eklemi, tümel evetleme eklemi bizim ana eklemimizdir arkadaşlar. Ana eklemimiz. Burada birinci bileşen dediğimiz P önermesi ise ana bileşenimiz. Yine ikinci bileşen Q önermesi de ana bileşenimiz. Burada ana eklem tümel evetleme önermesidir. Tümel evetleme önermesi şeklinde de ifade edilir bu önermenin tamamı. Diğer bir örneğe bakacak olursak, parantezin içerisindeki ifadelere baktığımızda P ve Q önermesi veya değil P ancak ve ancak Q önermesi var. Burada parantezin dışındaki değil eklemi parantezin içerisindeki bütün bileşenlere etki ettiği için bizim ana eklemimiz değil eklemidir arkadaşlar. Biz bu önermeye değilleme önermesi diyoruz. Burada tikel evetleme eklemi, değil eklemi, ancak ve ancak eklemi, tümel evetleme eklemleri ise ara eklem adını almaktadırlar. Ara eklem. P ancak ve ancak Q önermesi ara bileşen adını almaktadır. P ve Q önermesi yine ara bileşen adını almaktadır arkadaşlar. Şimdi diğer örnek üzerinde bakalım. Değil P ise Değil P ve Q önermesi. Burada koşul eklemi, koşul eklemi, bu önermeye de koşul önermesi deniyor arkadaşlar. Hem ön bileşen dediğimiz ana bileşen değil P'yi, hem de art bileşen diyebileceğimiz ikinci bileşenimizi yani değil P ve Q önermesine etki ettiği için aynı zamanda bu koşul eklem bizim ana eklemimizdir. Biz buraya ana bileşen diyoruz değil P'ye. Buraya yine ana bileşen diyoruz arkadaşlar. Ara eklemleri söyleyelim. Değil, tümel evetleme eklemi. Yine burada görmüş olduğumuz değilleme eklemi bizim ara eklemimiz. P, Q yine bizim ara bileşenimiz arkadaşlar. Diğer örneğe geçelim. Burada tikel evetleme eklemi hem ön bileşene hem de art bileşene etki etmektedir. O zaman bizim ana eklemimiz tikel evetleme eklemidir. Bu önermenin tamamına ise tikel evetleme önermesi denilir bu nedenle. Yani bir önerme ana eklemin adıyla anılır sevgili arkadaşlarım. Biz buraya ana bileşen diyoruz P ve Q önermesine değil, parantez içerisinde yine değil P ancak ve ancak Q önermesi de bizim yine ana bileşenimiz. Ara eklem dediğimiz eklemler tümel evetleme eklemi. Ara bileşen dediğimiz bileşenler P, Q gibi bileşenlerdir. Yine son bir örnek üzerinde daha anlatalım. Burada ancak ve ancak yani karşılıklı koşul önermesi değil P ve Q önermesine ve P ve değil Q önermesine etki ettiği için bizim ana eklemimiz karşılıklı koşul önermesinin eklemidir. Tekrar söyleyelim. Ana eklem ancak ve ancak yani karşılıklı koşul eklemi ise önerme de bu isimle adlandırılır demiştik. Bu önermenin adı karşılıklı koşul önermesidir arkadaşlar. Şimdi tümel, tikel, değil, karşılıklı koşul ve koşul ekleminin kuralını vermiştik. Bu kurallardan hareketle bir önermenin tutarlı mı, geçerli mi ya da önermenin birbiriyle eşdeğerliliği nasıl olur? Bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Tek bir önermenin tutarlılığı derse, tek bir tane önermenin tutarlılığı derse, benim P gibi bir önermem olsun. Bu önermem iki tane doğruluk değeri alacak. Biri doğru, diğeri yanlış şeklinde yazılır.
Bu önermemin tutarlı olabilmesinin koşulu arkadaşlar, içerisinde en az bir tane bile olsa D yani doğrulayıcı yorumlaması olan önermeler tutarlıdır. Eğer içerisinde bir tane bile D yani doğru yorumlaması yok ise bu önerme tutarlı değildir. Örneğin benim P gibi bir önermem yanlış yanlış değeri aldığında içerisinde doğrulayıcı yani D yorumu olmadığı için biz bu önermeye tutarsızdır diyoruz. Yine benim P gibi bir önermem iki doğruluk değeri alacak. Bu doğruluk değerlerinin biz ikisinin de doğru doğru olduğunu düşünelim. Burada içerisinde bir tane bile D değerini görmem yetiyordu tutarlı olabilmesi için arkadaşlar. Benim yine bu önermem de tutarlı olacaktır. Bu tek bir tane önermenin tutarlılığı için geçerli bir kuraldır. Ama birden fazla önerme verildiğinde en az iki önermenin birlikte tutarlılığını denetlerken şu kuraldan bahsedebiliriz. Eğer tek bir satırda bile iki tane önerme aynı anda aynı doğruluk yani D değerini alıyorsa o zaman bu iki önerme birlikte tutarlıdır diyebiliriz arkadaşlar. Örneğin benim P ve Q gibi iki tane önermem olsun. Bu iki önermenin birlikte tutarlılığını denetlerken kurala göre iki doğru iki yanlış yazalım. Bir doğru bir yanlış, bir doğru bir yanlış yazalım. Bu kuralda bile en az tek bir satırda birlikte doğru doğru değeri aldığı için bu iki önerme yani P ve Q önermeleri birlikte tutarlı diyebiliriz arkadaşlar. Yine P ve Q gibi iki tane önermem olsun. Bunlar yanlış, doğru, yanlış, doğru değeri alsın. Doğru, yanlış, doğru, yanlış değeri alsın. Hiçbir satırda birinci satır, ikinci satır, üçüncü ya da dördüncü satır hiç fark etmez. Herhangi birinde bir tane bile birlikte doğru yani D değeri alan bir satır olmadığı için bu iki önerme birlikte tutarsızdır arkadaşlar. Birlikte tutarlılığın kuralında tekrar söyleyelim. En az bir satırda birlikte iki önerme doğru değeri D değeri alır ise bu iki önerme birlikte tutarlıdır diyebiliriz.
Önermenin geçerliliğinin denetlenmesini ise şu şekilde ifade edebiliriz. Yine P gibi bir önerme olsun. Bu önerme doğru değeri aldığında ve yanlış değeri aldığında arkadaşlar geçersiz bir önermedir. Bu önerme geçersizdir. Sebebi ise şudur. Bir önermenin geçerli olabilmesi için önermenin aldığı doğruluk değerinin içerisinde bir tane bile yanlışlayıcı yani Y yorumunun olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu anlamda bu önerme ise geçerlidir. Neden? Çünkü içerisinde bir tane bile Y değeri yoktur. Yine P gibi bir önermem olsun. Bu sefer de yanlış, yanlış değeri alsın. Yine bu önerme de geçersizdir. Çünkü içerisinde bir tane bile Y değeri, yanlış değeri görürsek biz önermenin geçersiz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tekrar şöyle genel bir bakış ile bakalım. Bir önermenin geçerli olabilmesi için içerisinde bir tane bile olsa yanlış yani Y değerinin olmaması gerekir. Gördüğünüz gibi içerisinde doğru değeri olan, tamamının doğru değeri olduğu önermeler geçerliyken içerisinde Y yanlış değeri olan önermeler ise geçersizdir diyoruz. Eşdeğerlilik denetlemesi yapılırken önermelerin eşdeğerliliği diyor ise arkadaşlar tek bir tane önermenin eşdeğeri olmaz. Bu anlamda birden fazla önermenin birbiriyle eş değer olabilmesi için örneğin P önermesi ile Q önermesi birbiriyle eşdeğer midir diye sorulduğunda P önermesinin aldığı doğruluk değerlerinin doğru, yanlış olduğunu varsayarsak Q önermesinin de doğru yanlış değeri aldığını varsayarsak bu iki önerme birbiriyle eşdeğerdir. Çünkü birinci bileşen hangi değeri almışsa ikinci bileşenimiz yani Q da aynı değeri almıştır. Diğer satırda da böyle. Birinci bileşenimiz P Y değerini aldığında ikinci bileşen de yine aynı değeri aldığı için bu iki önerme birbiriyle eş değerdir diyebiliriz. Yine P ile Q gibi iki tane önermemiz olsun. Bu iki önermenin Yanlış, yanlış değeri aldığını varsayalım. Q'nun da yine yanlış yanlış değeri aldığını varsayalım. Yine birinci bileşen yani P yanlış değer aldığında ikinci bileşen de aynı değeri alıyorsa bu iki önerme birbiriyle eşdeğerdir. Diğer satırda da yine yanlış değerini aldığında birinci bileşen, ikinci bileşen de aynı değeri almıştır. Bu nedenle de bu iki önerme birbiriyle eşdeğerdir diyebiliriz. Bu iki önerme birbiriyle eşdeğerdir demiştik. Yine ikinci verdiğimiz örnekte de önermelerin birbiriyle eşdeğer olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Son bir örnekle daha yine bakalım. P ve Q gibi iki tane bileşenim olsun yine. P önermem doğru değerini alırken Q da doğru değerini alsın. Fakat e, pardon P önermem doğru doğru değerini aldığında Q da yanlış yanlış değerini alsın. Önermelerin birincisi yani P önermemiz doğru aldığında Q önermesi yanlış değeri aldığı için, yani farklı doğruluk değerleri aldığı için bu iki önerme birbiriyle eşdeğer değildir arkadaşlar.